beş tane gol attı. Evet, Fenerbahçe'nin rotasyonlu kadrosu sahaya çıktı. En-Nesyri iki gol attı. Mert Hakan müthiş bir gol attı. TALISCA golle başladı. E, baktığınızda gece için güzel bir gece, farklı bir galibiyet. Ama futbolu nereden baktığına e, bağlı. Eleştirebilirsin, iyi oynamadı diyebilirsin. Fenerbahçe gerçek Fenerbahçe gibi değildi. Biraz daha Fenerbahçe iyi oynamalıdır diyebilirsiniz. Ama hoca şunu söyledi. Dedi ki biz dedi e, hep aynı futbolcularla oynayamayız. Oyunu değiştirerek, oyuncuları değiştirerek, aleykümselam, değiştirerek oynamamız lazım. Elimizdeki bütün kadroyu kullanmamız lazım. Onun için de e, lütfen Fenerbahçe'yi eleştirirken, Fenerbahçe'yi yorumlarken bunları göz önüne alın dedi. Yani ne demek istiyor hoca? Hani benim bir on birim var. on birin dışında kalan oyuncular hani A takımı B takımı gibi düşünmeyin. Benim için kadroda olan bütün oyuncular değerlidir diyor. E, kadroda olan bütün oyuncuları kullanmak istiyorum diyor. O yüzden lütfen diyor düş, bakarken öyle bakın diyor. Ömer, bakarken öyle bakın diyor. Ee, evet, Abdülkerim'e ceza vermedi, onu konuşacağız. Bakarken öyle düşünün. Ee, ben elimdeki bütün oyuncuları kullanmak istiyorum. Elimdeki bütün oyuncuları e, her maçta taze dinlenmiş ayaklar, taze güç, taze kuvvet olarak görmek istiyorum. O yüzden de bugün böyle bir tercih yaptım. Alanya maçında dört beş tane daha dinlenmiş e, oyuncu göreceksiniz diyor karşınızda.
Ara şeyin oraya gelsin Migros'un.
E, aslında baktığında hocanın düşünceleri normal ama takım, yani şimdi karşındaki takım, evet, birincilikte oynayan bir takım. E, Fenerbahçe aslında ilk yarıda oyunu daha fazla domine edebilirdi. Daha fazla gol atabilirdi. TALISCA güzel bir gol attı. Mert Hakan Yandaş uzun bir aradan sonra oynadı. Mert Hakan Yandaş fena değildi. Bugün güzel de bir gol attı. Asist yaptı Talisca'ya. Bunların hepsine eyvallah. Bunların hepsine okeyim. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sakatlıklar çok önemli. Ee, Djiku kas sakatlığı yaşadı. Djiku'nun kas sakatlığı var arkadaşlar. Ee, onun dışında Diego Carlos dizinden sakatlandı. Yusuf Akçiçek de onun yerine girdi. Yani öyle bir şanssızlık yaşıyor ki Fenerbahçe. Djiku sakatlanıyor. Yerine Diego Carlos giriyor. O da sakatlanıyor. Onun da yerine Yusuf Akçiçek giriyor. O da sakatlanıyor. Enteresan bir şanssızlık. Enteresan bir durum. Bunu geçmişte de yaşamıştık. Yani iki tane transfer yapıyorsun. Üç tane futbolcun sakatlanıyor. Sosyal medyada görüyorum. Herkes ne diyor? Ee, Serdar Aziz görev ediyorlar. Serdar Aziz'i çağırın diyorlar. Hani tabii ki dramatik bir durumdan bahsetmek için önü, örnek veriyorlar ama gerçekten e, yani anlaşılır gibi değil, açıklanacak gibi değil. E, bu sakatlıkların normal olmadığını düşünüyorum. Ben hocaya onu da sordum. Yani bu yaşanan sakatlıkları sordum. Dedim arka arkaya. Temurhan hoş geldin. Ee, Bu arka arkaya yaşanan sakatlıklar, kaçırılan goller, hani bunları neye bağlıyor onu da sor-, e, sordum hocaya. Özellikle de bu direkten dönen toplar, beş tane, iki maçta beş tane top direkt dön-, direkten döndü. Aynı, e, direkten dönen toplar, aynı direkten döndü. O kalede bir şanssızlık mı var artık, bir uğursuzluk mu var bilmiyorum. Hakikaten enteresan bir şekilde. E, tabii kadroyu sorduk. Kadro çok önemli çünkü Avrupa kadrosu önemli. Şimdi kadronun durumu neye göre değişecek? Hoca onu söyledi. Diego Carlos'un durumuna göre kadronun durumunu değiştirecekler. Yavuz Gül diyor ki Mimovic'i kiraya vereceklermiş. Dalga mı geçiyorsunuz? Hocaya onu sordum ben. E, maçtan yayından önce söylemiştim. E, maç öncesi yayında demiştim ki hocaya Mimovic'i soracağız. Evet, hoca Mimovic'le ilgili yorum yapmadı ama büyük bir ihtimalle kiraya verilecek. E, şu anda ben onunla ilgili bir karar açıklayamam dedi. Ama iki listeye de yazmayacağız. Mimovic'i Yusuf Akçiçek'le Djiku kadroda biliyorsunuz dedi. E, onun dışında Erkan Kaya sağ olasın. Onun dışında e, Diego Carlos'un yarın çekilecek olan M R'ına göre Diego Carlos'u kadroya yazıp yazmayacağına hoca karar verecek. E, ama yarın dediğim gibi M R'ını çektirecek. Diego Carlos'un M R'ı çekilecek. O M R'ın durumuna göre e, Diego Carlos'un kadroda olup olmayacağına hoca karar vereceğini söyledi. Onun dışında Livakovic ile Mert Müldür'ün sakatlıkları devam ediyor. Anderlecht maçlarının ilk maça yetişemeyeceğini söyledi. Önümüzdeki hafta e, Anderlecht maçına yetişemeyecek. yirmisinde oynanan maça yetişemeyecekler. Durum öyleymiş. Yani yarın M R çekilmeden net olarak e, sakatlıklarla ilgili Fatih Demirci, Diego Carlos'un durumu yarın çekilecek M R'dan sonra netlik kazanacak. Kadroya yazılıp yazılmayacağına yarın karar verecekler. Yarın e, M R'dan sonra karar verecekler ama e, bir sakatlığı söz konusu, diz sakatlığı yaşadı. Aynen Yusuf Akçiçek de diz sakatlığı yaşadı. Darbeye bağlı diz sakatlığı yaşadı. E, Osman Kurt çok teşekkürler. Aleykümselam. Semih Yoldaş çok teşekkür ederim Semih'ciğim, sağ ol. Ben de araba bekliyorum. Bir yandan da yayınımı yapıyorum. Bir yandan da araba bekliyorum. Çok çok teşekkür ederim. Eksik olma. E, sakatlıkların durumu ciddi mi? Vallahi bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Yani ciddi desek de e, net bir şey söylememiş oluruz. Değil desek de çünkü tamamen rapçiye benzemişsin. Tamamen yarın yapılacak olan, çekilecek olan M R'ın durumuna göre, M R'ın durumundan sonra netlik kazanacak sakatlıkların durumu. sıfır bir Ahferfan sıfır bir İspanya'dan selamlar. Aleykümselam.
Temurhan kardeşim selamlar, hoş geldin. Bir kez daha hoş geldin. Selamlıyorum seni. Temurhancığım, o konulara lütfen, e, lütfen o konulara bir son versek çok sevinirim. O konuları hiç yazmayalım artık. Bak şu anda konumuz yine dağılacak. Senden rica ediyorum. Bir kardeşin olarak rica ediyorum. O konuları hiç yazmayalım. O konulara girmeyelim. Şu anda bak Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Fenerbahçe'yi konuşmamız lazım. Evet, mümkünse bir kardeşin olarak eğer beni kırmazsan çok sevinirim. Yavuz Gül abi benden moral ve inanç kalmadı yazık diyor. Yavuzcuğum daha dur, daha dur. Yavuz daha sakin. Kardeşim daha sakin. Moral ya böyle Fenerbahçeli olmak zordur kardeşim. Fenerbahçeli olmak zordur. Fenerbahçeli olmamak daha zordur. O yüzden Yavuzcuğum daha dur. Djiku sakatlandı. Ee, Djiku ne sakatlandı? Kas sakatlığı yaşadı. Ee, ama onun yerine Diego Carlos girdi. O da dizinden sakatlandı. Ee, Diego Carlos'un yerine o sakatlanıp çıkınca beş dakika oynayabildi. Onun yerine Yusuf Akçiçek girdi. Bu, o da bu sefer darbeye bağlı bir sakatlık yaşadı. Dolayısıyla da üç tane sakatlık. Yani bu maçta üç tane sakatlık. Bilemiyorum ya. Vallahi bilemiyorum. Cevdet Korkmaz çok teşekkürler. Yani inanılır gibi değil değil mi? Bu maçta üç tane sakat veriyorsun. Şaka gibi ya. E yok Talisca'yı hoca, Talisca'yı da sordum ben. Talisca'yı yazmayacağız diye bir şey söylemedi. Şu anda yazılmayacak bir tek isim var. E, yazılmayacak bir tek isim var arkadaşlar. O da Mimovic. Mimovic'i Avrupa kadrosuna da Türkiye'deki kadroya da yazılmayacağını söyledi. Dolayısıyla Mimovic'i bu durumda e, Mimovic'i bu durumda e, kiralık olarak gönderecek. Fenerbahçe Mimovic'i kiralık olarak gönderecek. Hoca bunu açıklamadı. Hoca bunu açıklamadı. İhsan Efe bilmiyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Ee, yani şu anda <laughs> neredeyse üzülerek söylüyorum, Serdar Aziz'e doğru gidiyoruz. Maalesef öyle. Şimdi elimizde Djiku sakat. İki tane stoper zaten yok. Kadrodan silindi. Yavuz Gül abi Osayi'yi neden göndermez bu yönetim? Osayi şu anda nasıl gönderecek abi? Osayi şu anda gönderemez. Osayi nereye göndersin? Yani e, Osayi mecbur oynatacak. Oynatacağı için Osayi'yi hoca kadroya yazdı. Oynatacağı için, Osayi kalacağı için. Ciddi ve uzun deyip ciddi ve uzun olup olmadığını birazdan göreceğiz arkadaşlar. Birazdan dediğim e, ne zaman göreceğiz? Selamünaleyküm. Ne zaman göreceğiz arkadaşlar? Yarın M R çekilecek. M R çekildikten sonra göreceğiz. Bakalım ciddi mi değil mi? Ama şunu söyleyeyim, darbeye darbeye bağlı e, sakatlık Yusuf Akçiçek'in biliyorsunuz darbeye bağlı sakatlık. Girdikten sonra ilk önce bir kendini denedi. Oynayabilecek gibiydi. Sonra ne oldu?
Oynayabilecek gibiydi ama sonradan dur şu arkadaşı bir göndereyim de. Şu kaşıntılı bir arkadaş vardı. Ekrem hadi kardeşim sen ilerle. Bak hemen hiç sorgusuz sualsiz gönderdik değil mi? Evet, Ekrem'i gönderdik. Ekrem'e iyi günler, iyi geceler. O gitsin uyusun, yatsın uyusun. Biz yolumuza devam edelim. Şimdi e, yarın M R'ı çekilecek ama bana sorarsanız yani ilk izlenimler ve ilk alınan bilgiler e, Diego Carlos'un durumu hani Avrupa kadrosuna yazılmama durumu konuşuluyorsa durumu biraz ciddi olabilir. Ha bu hemen şimdi tabii ki bazı hesapları görüyorum hemen sakatlık e, şeyleri paylaşmışlar. İşte bu adam zaten sakattı. İşte şu kadar sakat kaldı, şu kadar şöyle oldu, böyle oldu. Arkadaşlar bunlara sakın inanmayın. Bunların hiç alakası yok. Yani her oyuncu sakatlanabilir. Fatih Demirci evde yayına devam edecek misin? Başka yayın var mı? Yapalım mı Fatih? Evde de yayın yapalım mı? Yapalım tamam, evde de. Bugün dördüncü yayınımızı yapalım. Hiç uyumayalım. Gece gündüz yayın yapalım Fatih. Yok yok evde yayın yapmayız artık. Bugün yeter. Evet, Medina gelseydi. Medina keşke gelseydi. Ters yoldasın, ters yol.
Biz yanlış mı girdik? Ha, terse girmişiz.
Yapalım be abi. Tamam bakarız. Mimovic konusunda arkadaşlar niye buradan gidiyoruz oradan gitmedik Fatih? Öbür yoldan.
Ee, buraya ben düz gidiliyor sandım da.
Abi düz değil. Bu, bu yola niye girdin?
Gidiş geliş sandım burayı da.
Şuradan gidecektik sağdan.
Dönüyorum şimdi.
Ha biliyor gibi gittin de ben hiçbir şey demedim.
Ben tabelaya baktım da gidiş geliş sandım, değilmiş.
Tamam yaparız kardeşim. Sabaha kadar devam. Tamam. Söz yapacağız. Fatih Ütebey. Ütebay. Evet. Ee, arkadaşlar Jose Mourinho'ya en azından e, sormamız gereken soruları sorduk. O da cevap verdi. E, Mimovic olayı Medina'ya benzedi diyor Yavuz Gül. Oradan döneceğiz. Mimovic olayı yani Mimovic'i hakikaten bir enteresan. Yani Mimovic olayından ben bir şey anlamadım. Açık ve net söyleyeyim. Kimseyi savunacak durumum yok. Mimovic niye transfer edildi? Neden kadroya yazılmıyor?
Abi bence Maximin gidecek diye aldılar. Maximin kalınca da yazamadılar.
Evet o da mantıklı. Maximin gidecek diye aldılar. Maximin kalınca da yazamadılar. Ama Mimovic ile Maximin'in ne alakası var mevki olarak?
Yabancı kuralından dolayı işte.
Yani tamam da kardeşim mevki olarak ne alakası var? Yani Maximin ayrı bir yerde, o ayrı bir yerde. Hiç alakasız bir, yani ondan olduğunu düşünmüyorum. Çok alakasız bir durum. Ben şuna bağlıyorum. Mimovic'i iyi bir futbolcu olduğunu e, düşünüyorlar. Fenerbahçe ileriye dönük bir yatırım yapmak istedi. Bir fırsat olduğunu düşündü. Ondan dolayı e, Mimovic'i transfer etti. Sonra da E, Osayi'nin kalma durumu ortaya çıktı. Çünkü Osayi'nin o yapmış olduğu paylaşımlar çok... Evet Gio Ponti eyvallah. Osayi'nin yapmış olduğu paylaşımlar çok normal değil arkadaşlar. Osayi'nin yaptığı paylaşımlar her şey göründüğü gibi değildir. Ondan sonra e, bazı şeylerin arkasında başka nedenler vardır vesaire vesaire. Böyle bilmece gibi açıklamalar yaptı. Her neyse ben şunu söyleyeceğim. Bugün ben futbol olarak Fenerbahçe yine hani taraftarı görüyorum sosyal medyada. Bana sorarsanız benim de evet Fenerbahçe gibi tam olarak eyvallah Fatih Demirci. Geç oluyor sizin için abim, eline emeğine sağlık. Çok teşekkürler Fatih'ciğim. Ee, hani karşındaki rakip zaten hani çok böyle seni zorlayacak bir rakip değildi. Ona rağmen ilk yarıda hocanın dediği de şu. Evet ilk yarıda neden istikrarlı bir kadroyla sürekli aynı on birle çıkıp alışkanlık haline getirmiyorsunuz? Neden Fenerbahçe sürekli farklı on birleri deniyor sorusunu sorduk. Hoca da şunu söylüyor. Diyor ki çünkü elimdeki kadrodaki bütün oyuncuları kullanmak istiyorum. Bütün oyuncuları görmek istiyorum. Bence Fenerbahçe derbiye kadar, eğer derbi maçı, evet Temurhan, derbi maçı kazanırsa Fenerbahçe bu işi bitirir. Çünkü Galatasaray illaki puan kaybedecek ama Fenerbahçe deplasmanda oynayacağı Galatasaray derbisini kazanamazsa geçmiş olsun, Fenerbahçe şampiyon falan olamaz. Açık ve net. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenelim. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Bakın bugün üçüncü yayını yaptık. Dördüncü yayını yapacağız neredeyse. O yüzden sizden ricamdır. Lütfen yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenmek çok önemli. Ee, abone sayımızı artırmamız lazım. Abi soğuk git evine yat uyu. <laughs> Tamam yatacağız, gidiyoruz, eve gidiyoruz zaten. Evet. Şimdi sağ bek olmadan nasıl yeneceğiz diyorsun. İşte Osayi var. Sağ bek olarak Osayi. Zaten e, üçlü sistemde hani sağ bek olarak düşünmeyin. Stoper diyeceğim. Stoper de kalmadı. Stoperler de sakatlandı. Abi ben hakikaten inanamıyorum ya. Abi inanamıyorum ya. Evet rapçi. Evet Esma Hanım. Rapçi ilk golünü attı. Rasim Ozan Kütahyalı hazırlan kardeşim. Saçlarını keseceğim. Ellerimle keseceğiz. Yavuz Gül biz de yedik öyle mi abi? Vallahi darlandım. Ee, Rasim Ozan Kütahyalı'nın saçlarını ellerimle keseceğim. Kaldı on bir gol. Bence Rasim kıvırabilir. Bak ben ligde demiştim. Yok kupayı katmamıştım. İşte şeye atsan ne olacak? dört bininci gol değilmiş bu arada arkadaşlar. Esma Hanım, Talisca dört bininci golü atmadı. dört bininci gol ligde atarsa dört bininci gol. Yani üç bin dokuz yüz doksan dokuz gol atmış ligde. Eğer e, şeyde atarsa Alanya'da atan dört bininci golü atacak. dört bininci golü atan e, atmış olacak. Bana ne, bana ne, bana ne. Ama Talisca atabilir.
Abdülkerim Bardakçı ile ilgili yazmışsın Umut'cuğum. Evet, Abdülkerim Bardakçı'nın. Ha niye şaşırıyorsunuz ki? Eyvallah. Blue God Darix, eyvallah. Hani ben de size şaşırıyorum. Sizin şaşırmanıza şaşırıyorum. Hakikaten sizin şaşırmanıza ben de şaşırıyorum. Abdülkerim Bardakçı'nın ceza, ben açık ve net söylüyorum. Ben daha önce de söyledim. İki maç ceza verileceğini düşünüyordum. Ama maalesef Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu neredeyse ödüllendirecek. Aynen öyle. Aynen öyle Şenol T. Neredeyse ödül vermedikleri kalmış. Adama e, ceza vermek için kanıt bulamamışlar. Herhalde e, neyse Metin Şentürk mi baktı diyecektim de şimdi Metin Şentürk'ü karıştırmak istemedim. Ceza vermek için kanıt bulamamışlar. Daha nasıl kanıt olsun ya? Kim ediyor kardeş? Hemen atalım. Kim ediyor? Hemen uz- uzatalım onu şeyden aşağı. Ketur bin dokuz yüz yedi. Dur. Aleykümselam Ketur bin dokuz yüz yedi. Evet neyse görmedim. Bir daha yazarsa göreceğiz. Arkadaşlar şimdi Fenerbahçe'nin yeni acil bir planı olabilir. Yeni bir transfer yapabilir. Çünkü işler değişebilir. Yani bu normal değil bu durum. Ya şaka gibi ya. altıncı stoperi alacak. Aldı Fenerbahçe. Ortada şu anda stoper yok. Şaka gibi değil mi? üç tane stoperin arka arkaya sakatlanmasını çok ee, çok doğru bulmuyorum. Dizinden sakatlandı evet. Aynı bölgeden aynı bölgeden mi sakatlandı bilmeyece-, bilmiyorum arkadaşlar. Yarın, yarın yapılacak olan M R'dan sonra hemen gönderiyorum. Hiç gözünün yaşına bakmadan hemen gönderiyoruz. Hoca sistemde değişikliğe gider, gidebilir. dört dört ikiye dönebilir. üç beş, e, üç beş bir ikiden dört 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 ikiye dönebilir. Çünkü yani ne yapacaksın? Elinde oyuncu yoksa mecburen sistemi değiştireceksin. Başka yapacak bir şey yok. Djiku'nun durumu kas sakatlığı Djiku'nun. Hani Djiku'nun belki ciddi olmayabilir ama evet Gio ben de katına çok zor üye oldum. O katılı sormamız lazım ya. Neden zor üye olunuyor onu sormak lazım. Ee, Levent'le üçlü gitmez. Bence de gitmez. Levent'i ben bilmiyorum ya. Levent bende hani tam böyle evet bu Fenerbahçe'de kalmalı diyeceğim bir tat bırakmadı. Cengiz Ünder sorgusuz sualsiz hemen gitmeli. Bugünkü maçtan sonra bir kez daha emin oldum. Cengiz Ünder sorgusuz sualsiz gitmeli. Çağlar Söyüncü, yani Çağlar Söyüncü hani kalsa da olur, gitse de olur. Hani çok da gitse de bir şey kaybetmez Fenerbahçe.
Abicim Mimovic'i yazamıyoruz. Yavuz Gül doğru söylüyorsun. Mimovic'i yazamıyoruz da ne yapacaksın? Şu anda adamın Carlos'un durumu ciddiyse, hani dizinde dedikleri gibi eski sakatlığını yükseltmişse, uzun süre uzun süre takımdan ayrı kalacaksa ne yapacaksın? Yapacak bir şey var mı? Yok, devam et. İleride metrobüste ineceğim ben. Evet Şenol Tel, Cengiz'i keşke görebilseydik. Bugün Cengiz oynasaydı da Cengiz'i görseydik. Şaka gibi değil mi? Vallahi şaka gibi ya. Bir insan hiçbir üstüne bir şey koymaz ya. Hiç mi oynamaz? Yani anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum. Vallahi anlayamıyorum ya. Kostić de yok. Cengiz de yok ortada. dört buçuk milyon euro yıllık para alacaksın. on beş milyon bu kulüp sana para ödeyecek. Hiçbir şey veremiyorsun. Yani şu maçta bile bir şey veremiyorsun ya. Ayhan Cömert Yıldız nerede? Yıldızlar gökyüzünde abi, Ayhan Cömert. Yani Ayhan Cömert yıldızlar nerede? Nereden bileyim ben nerede? Herhalde yönetim yok. Merih Demiral gelmeyecek kardeşim. Merih Demiral gelmeyecek. Sındırgıdan adam çık. Ya öyle demeyelim ya. Sındırgıdan adam çıkmaz desek, demesek desek ayıp olur. Öyle bir şey demiyorum ben. Aman aman abi arkadaşlar öyle hadsizlik yapmayız. Yok. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar biz yayınımıza devam ediyoruz. Bizim yayınımız bitmez. Yayınımıza devam edeceğiz. Bu takım Mert Hakan Yandaş'ı gönder şey e, Ferdi Kadıoğlu'nu göndererek çok büyük hata yaptı. Çok büyük. Kar yok. İstanbul'da kar yok arkadaşlar. Kar İstanbul'da yok. Bu takım Mert e, Ferdi Kadıoğlu'nu göndererek büyük hata yaptı. Bakın ister inanın ister inanmayın Ferdi gittikten sonra Ferdi gittikten sonra Fenerbahçe bir türlü eski Fenerbahçe olamadı. Yani bunu şanssızlığa da bağlayabilirsiniz. Bunu neye bağlarsanız bağlayın. Ferdi gittikten sonra Fenerbahçe eski gücünü bir türlü... Levent Mercan çok iyi oynamadı. Fatih, sana katılmıyorum. Ama şunu gördük. Amrabat, evet Adil abi. Amrat, Amrabat maalesef ilk geldiği gibi oynamıyor. Amrabat'ta da form düşüklüğü var. Ferdi bambaşka ama işte Ferdi'yi keşke bu takım şampiyon olduktan sonra gönderselerdi. Maalesef Ferdi'yi göndererek büyük hata yaptı Fenerbahçe. Ama burada tabii ki Ferdi, Ferdi'nin de Ferdi'nin de gitme isteği vardı. Ferdi de gitmek istedi. Ferdi'nin gitme isteği de çok etkili oldu.
Ahmet Usta Çelik abi yeniyoruz da tamam da ortada bir oyun yok. Evet Ahmet, biraz önce onu söyledim. Bahattin Yılmaz. En-Nesyri'ye ayrı bir parantez açalım. Maşallah, Allah nazarlardan korusun. En-Nesyri'nin e, her geçen gün üstüne koyarak gitmesi. Sevilla'da Sevilla'da üç bin küsur dakikada yakaladığı skora katkıyı Fenerbahçe'de sadece onun yarısı bir zaman içerisinde yakaladı. Büyük, yani büyük başarı. İnşallah böyle üstüne koyarak gider. Mimovic değil Amrabat gitmeli. Yok, Anderson TALISCA sana katılmıyorum. Amrabat kötü olsa Amrabat e, biraz toparlanacağını düşünüyorum. Ama Deniz Güler diyor ki Cengiz, Levent, Kostić, Mert, Hakan, Çağlar gitsin. Yazık ki bu adamlara verilen paralara. Cengiz okey, Levent okey, Kostić mecbur kalacak. Mert Hakan hani o da Çağlar da stoperler sakatlandığı için Çağlar da mecbur kalacak. Şu anda görüntü itibariyle öyle. Dörtlü defansta solda kim oynayacak? İstesen de istemesen de dörtlü defansın solunda oynayacak tek adam var, Kostić. Kostić'in dışında başka bir şey yok. Oynayacak adam yok. Umut Devrim abi iyi yayınlar. Bu ne haksızlık ya. Abdülkadir Bardakçı P F K'dan neden ceza almıyor? Bu e, naz, nasıl bir adaletsizlik? Eğer dört futbolcu sevk edilseydi hiçbirine ceza vermezlerdi. Bu da o kadar basit. Arkadaşlar zaten dört futbolcuyu zaten bakın dostlar alışverişte görsün diye bunlar sevk ettiler. Yoksa ceza vermek için sevk etmediler. Yok abi, Gökhan olmaz, Levent olmaz abi. Levent dörtlünün solunda da Levent'i oynayacak, oynatacağını düşün, düşünmüyorum hocanın. Ben hocanın Levent'in performansından memnun olduğunu düşünmüyorum. Kostić bence, Kostić mi Levent de, mi derseniz Kostić'in orijinal yerinin orası olmamasına rağmen ben Jose Mourinho olsam Kostić'i tercih ederim orada. Levent'i tercih etmem. Levent ya, ya kardeşim, Levent'te hız var da Şenol'cum, tamam Levent'te hız var. Ee, Levent'te hız var da abicim yani hani bal yapmayan arı derler ya, gidiyorsun gidiyorsun Metin Çetin sağ ol, ort, gö- götürüyorsun topu götürüyorsun, sonuç yok. Aynen şey gibi, kim gibi? Aynen Maximin gibi. Yani Levent maalesef topu alıyor gidiyor ama bir şekilde onu iyi bir şekilde kullanamıyor. Takım takıma olumlu bir şekilde katkı sağlayamıyor. Ondan dolayı Ahmet Doğan evet. dört, beş, yedinci Murat diyor ki Levent balık mı et mi anlayamadık. Yani Kostić'i evet Kostić'i e, vasat dedik. Kostić daha iyi olabilir dedik ama ben Kostić'in e, açık ve net söylüyorum Levent Mercan'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Deniz Gürer yok. Caner e, Erkin yarım sezon idare etmez. Yok kardeşim. Evet Yusuf darbeye bağlı bir sakatlık aldı Merdo. Zürih'ten selamlar. Aleykümselam. Joker Face. Nisan Maxima.
İsmail'in ben sağ bekte, e, sağ önde iyi oynadığını düşünmüyorum arkadaşlar. Ben İsmail'in hani diyorlar ya İsmail. İsmail ne yaptı abi? İki tane, üç tane orta kesti. İkisini de direkt dışarıya attı. Bülent'ciğim çok teşekkürler. Hoş geldin kardeşim. İsmail'in ben orada yararlı olduğunu düşünmüyorum. Sağ önde İsmail yararlı olamıyor arkadaşlar. Yüzde yüz açık ve net. İsmail'i bence orada dediğiniz doğru. İsmail orada hoca bitiriyor. Ee, İsmail'in yeri orası değil. İsmail e, niye? Niye orası değil? Çünkü İsmail böyle topu alıp gidip e, oradan orta kesebilen bir oyuncu değil. Mesela Kostic'in solda yaptığını İsmail sağda yapamıyor. Açık ve net. O yüzden ben aleykümselam Zürih'ten kardeşim Devrim, evet. İsmail yerini yadırgadıysa kardeşim bir şey söyleyeceğim. İsmail yerini yadırgadıysa hocaya söyleyecek. Diyecek ben burada oynamıyorum hocam, oynayamıyorum diyecek. Hoca da ona göre kendisine ya arkadaşlar Onur Taş nereden hikaye ediyorlar daha? Şu anda doktor, müdahale eden doktor ne olduğunu bilmiyor. Allah'ını seversen. Metin Çetin, Köln Kerpen'den aleykümselam. Evet ben de aynı şeyi düşündüm. Ferdi gittikten sonra ee, Tayfun Fener Devrim abi Mourinho şampiyonluğu oynadığının farkında değil gibi hareketler, davranışları maalesef bana bunu düşündürüyor. Vallahi bilmiyorum. Evet Gio Ponti gideceğim. Birazdan gidiyorum. iki üç dakika içinde yayını kapatacağım. Eve gideceğiz. İnşallah evden yine yayın yaparız. Açarız. Uyumak yok abi. Bu Fener bizi uyutmayacak. Evet bu Fener bizi uyutmayacak. Eren Elmalı gelsin. Eren Elmalı'nın fiyatını yedi milyon euroya çıkarmışlar arkadaşlar. Eyvallah İsmail Değerli. Adil İl basmış. Evet evet. Salih Telli. O zamana kadar da bir telefon trafiği yaparız. Bir bakarız ne oldu ne bitti, kimler geliyor kimler gidiyor. Ona göre de bir e, bir eve gittiğimizde duruma göre bakacağız arkadaşlar. altı yedi milyon euro Fenerbahçe vermez zaten arkadaşlar. Galatasaray aldığında Eren Elmalı'nın fiyatı üç milyon euroydu. Şimdi Fenerbahçe <laughs> talip oldu, yedi milyon eurolara çıktı. Bugün bu arada yönetimden kimse yoktu arkadaşlar. Sadece Ahmet Ketenci vardı. Biliyorsunuz o hem stat'tan hem de stat'tan sorumlu yönetici. O yüzden sadece Ahmet Ketenci vardı. Onun dışında yöneticiler yoktu arkadaşlar. Acun Ilıcalı'yı da görmedim ben.
beş atıyoruz yine sevinemiyoruz diyorsun. Aynen öyle vallahi. Yani şaka gibi değil mi? Şaka gibi. beş atıyoruz yine seviniyoruz. Abi maalesef öyle oluyor. Maalesef öyle oluyor. Yapacak da çok fazla da bir şey yok. Ama şunu söyledim. Hocanın bu oyunu düzeltmesi lazım. Bu oyunu düzeltmesi lazım. Fenerbahçe'nin daha iyi oynaması lazım. Fenerbahçe'nin daha iyi oynaması lazım. Yoksa bu iş olmaz. Adem Menteş evet. Aynı eve gidiyoruz şu anda. Eve gittikten sonra bakacağız. Saat bir gibi yayın açarız inşallah. Bu statta büyü var. Ben de ona inanmaya başladım. Bu statta olanlar normal değil arkadaşlar. Hakikaten normal değil. Yani hiç normal değil. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? O direkten dönen toplar aynı. Tamam kardeşim açacağız tamam. Aynı direkten dönen toplar ya. Aynı direkten. beş tane iki maçta aynı direkten beş top döner mi ya? beş tane top aynı direkten döndü şaka gibi. Orada şey var abi. Yok yatır var orada herhalde. Ben orayı bir inceleyeyim bakayım yatır mı var orada ne var? Bunun başka bir açıklaması olamaz herhalde. Evet bunun başka bir açıklaması olamaz. Yani bu kadar arka arkaya şanssızlıklar Adil İlbasmış okumak lazım diyor. Bakacağız. Gökhan Oksal başkana konuyu taşısak. Vallahi söyleyeceğim başkana. Ahmet Çakar'ın dediği çıkacak sanırım. Deniz Güler. Ne demişti Ahmet Çakar? Vallahi bilmiyorum. Neyse saat birde görüşürüz. Öpüyorum sizi.